Arkamızda üçlü var.
Yirmi gidiyorum. Vay benim arzu kızım. Vay benim arzu kızım, arzu kızım. Niye kalmışsın ya? O şarkıyı biliyordur ezbere. Benim adıma şarkı olsa bilirdim şahsen.
Yüksel.
Ya Volkan bizi nereye atıyorsun ya sen?
Sessiz olun.
Silah alalım silah.
Sessiz olun. Üç kişi geldi işte.
Oğlum kim bana sıkıyor ta oradan?
Be quiet. Bana dakbil lazım.
Bu elin elindeki ne? <laughs>
Arbalet. Ya göstersene canım.
Aydın mı? Tamam çok güzel.
Silahını ver bakayım bana sen. Ama terbiyesizlik.
Oğlum biri bana sıkıyor var ya.
Arbalet, arbalet.
Adam bana niye öyle bir yerden, bir yerden bana sıkıyor ama nereden bilmiyorum kanka. Her sürekli yanıma mermi geliyor.
Bot bot.
Nereye baydın Yusuf?
Benim silahım yok bari.
Geldim.
Silahını aldım.
Haydi bakayım aslanlarım. Aslanlarım benim. Lobiye. İnme inme. Buradayım.
Görmüyor ha. Dönmüyor. beş elli altı atabilir misin?
Nasıl gitti dönmüyor anlamadım ki ben.
beş elli altı şuradayım. Tamam.
Nasıl düşüyorsun lan Yusuf?
Oğlum burada bir şeyler var, göremiyoruz bize.
Hı. Hı. Al Yusuf sargı bas.
Sol, sol binada dolu. Yakıt bidonuyla patlattı.
Buraya bomba gelip geri çeksene.
Gel böyle gel, böyle gel, böyle gel.
Ya şu adam herkes düştü ya.
Solumuz da dolu gençler.
Aynen.
İlla Azerim olsaymış keşke ya.
Bir araba da geldi amına koyayım. Ne oluyor ya? Oğlum nasıl düştün bittin sen? Ya düşen şimdi patlatır direkt abi. Ben bil ben biliyorum ama.
Ne yapayım, yok yani hiçbir şey yok. Savaşamıyorum ki. Savaşamıyorum. Adam bay bayıltıp kör ettik anasını.
Bana olsun sana.
Patlatıyorum arayı.
Hı.
İki baygın var ha orada.
Nerede? Karşıda mı? Bırakın abi bayılsın adam.
Şurada şurada.
Ben sana söyleyeyim mi? Hı.
Nereye baydı lan Muhammed? Şey Yusuf.
Watch out!
Oraya alalım mı? Gel al gel gel. Buradan çıkmamız lazım bir an önce. Kanka alana girelim. Kim yok? Gel vereyim gel.
Kim Uzi kullanıyor? Biriniz Uzi mi kullanıyor?
Ben kullandım.
Ee, şey falan
Kanka şu alandan çıkarız.
dokuz milim atabiliyor mu? Ha bende diyor ha. Öldük ha.
Watch out! Watch out!
Kanka şu Toki'yi almamız lazım Yusuf'u. Tutmadı onu oraya yakalamıyorsun. Al şu kiti al bas.
Yukarısı da var ya. Daha da var daha.
Ne bak.
Vuramadık da daha.
Watch out!
Yusuf sen abi alana girer misin? Biraz sal onları.
Vallahi yok.
Vurdular bana bir tane. Adam tepede ya. Tam tepede ya. Nereden vurdu sana?
Tepe vurdu beni ya. Abi gelin.
Adamda kit mit de yokmuş.
Ben
Şu, şu adama bir K sekiz X almam lazım.
bittim ya ben.
Watch out!
Kanka altı bilmiyorum da şu altı almamız lazım bir şekilde. Geliyorum oraya doğru. Ben kar sekiz x buldum valla. Bir cip alırsam tepeyi. Tepeyi baydım. Size fırsat geldi. Girin abi alana. Abi yukarıda bir gidelim önce. Öldürdüğüm iki kişide loot yokmuş biliyor musun? Ben dedim aa. Ben de yaparlar. İki tane ağrı kesici. Altımızda adam var mı Yusuf hala?
Var mı?
Watch out! Watch out!
Tamam. Benim tepemde iki kişi var. Ben birini baydım da. Bir saniye dur, adam gördüm. Yusuf ağacı orada. Baygını var.
doksan sekiz sekiz X bir yeter ya şu an.
Ya, var.
Kitim de vardı bir tane.
Kanka onları aldınız kurtuldunuz. Başka çareniz yok.
Kafasında mı lan adam? Öldü mü lan ikisi de?
Öldü öldü. Dökün onun lootlarını. Bana bak Yusuf tepeden.
Bir mermiye düşeceğim.
Oğlum aldın ya bunlar da işte.
Hmm.
Ben abi bitirdiler galiba.
Geliyorum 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 geliyorum. Geldim geldim. Hala kit yok.
Bunlar yok muydu bu adamlarda?
Dargı var mı?
İki kişi orada, iki kişi orada. Dört. İki kişi de altı. Bir kişi nerede ya?
Resmen vicdan edeceğim ya. Bizim biraz daha ön tarafa kamp kurmamız lazım.
Alana girmeniz lazım. Ya sakın kalmadı mı?
Yok. Yok.
Yusuf adamda keskin var. Sakın gösterme.
Ben buraya kampı kuruyorum kardeş.
Kanka yakın oynayacak. Alana gir bence.
Kampı kursun ben buraya.
<laughs>
Çabuk çabuk çabuk. <laughs> Vallahi kampı kurdum. Nerede o ibneler?
Abi sağdan yuk. Aa, adam sağdan bakıyor, bomba attı.
Üf. Bombaya hiç uçuluşumuz yok ya.
Altınıza altınıza üstünüzü var.
Ya nasıl nasıl?
Bu adamı almanız lazımdı.
Yani yok hiç hiç.
Solundan adam geliyor Yusuf.